Şeffaf olmayan yönetim. Sonucunun bu olmasından daha bir şey çıkmaz ki hocam. Yani süreçler belli. Süreçler belli olduktan sonra sonucun fakirlik, yoksulluk, işsizlik. Sadece vatandaşa şunu söyleyebilirim. Sevgili seyirciler, bu yoksulluk, bu fakirlik, ya bırakın bunları. Bunlar artarak devam eder ama bak bunlardan da vazgeçtim. Efendim giderek daha fazla yoksul olalım, giderek daha fakir olalım, giderek yani kuru ekmek boğazımızdan geçti diye şükredelim bir kesim için. Bunlara da şey yapalım. Hocam daha büyük tehlike, ülke olarak büyük bir yozlaşma içindeyiz. Bu eğitimden gelen, bir kuşak olarak geriden gelen bir yozlaşma var. Bu yozlaşma, yani bugün Türkiye'de hiç konuşulmaması gereken şeyler, bilimsel anlamda söylüyorum. Bilimi kaybediyor Türkiye. Pozitif bilimi kaybediyor. Bir ülke pozitif bilimi kaybederse o ülkenin geleceğinin ne olacağını düşünebiliyor musunuz? Bazen aklıma şu geliyor. Hocam bu tarz, bu yönetim uygulamaları, yani ülkeyi uzun vadede içeriden yıpratarak, içeriden çürüterek, hani ağaç kökü örneğini veriyorum ya, dallar farklı fikirlerimiz ama bugün ülkenin ağaç kökü gidiyor, ağacın kökü gidiyor. İnanç dünyamız ve devlet kurumlarımız, devlet gidiyor. Acaba bunu bilinçli mi bunlar yapılıyor yoksa bilinçsiz mi?
Bu <laughs> Erbakan'ı anmak gerekiyor burada. Hani bilinçli olduğunu söylüyordu Necmettin Erbakan. Ayrıca
Hocam eğer bu bilinçliyse, bakın bu uygulamalar bilinçli bir program çerçevesinde yapılıyorsa bugün Türkiye'de pozitif bilimi yok eden bir eğitim sistemi veya yok eden derken çürüten, giderek aşağıya. İşte üniversite rektörlerine ne atıyorsun? Bilimsel yayın yapmayanlar, liyakatli olanlar değil, sosyal medya trollerinden şeyler yapıyorsun. İşte oradan başlayarak bilimin değerini aşağıya aşağıya, pozitif bilimin değerini aşağıya aşağıya çekiyorsan, vasıfsız bir nesil, görüntüde diplomalı, içerikte vasıfsız bir nesil yetiştiriyorsan, çalışmaktan uzak, toplumun çalışma kabiliyetini yok ediyorsan, devletin kurumlarını ve kurallarını yok ederek devletin temel gövdesini çökertiyorsan, şimdi böyle bir sürecin bir kısa vadedeki sonuçları var, bir orta vade sonuçları var, bir de uzun vade sonuçları var. Hocam dönüp baktığın zaman o zaman bu ülkede asıl milliyetçiler bu noktadan bakarak harekete geçmesi gerek.
Hocam bu ülkenin geleceği büyük tehlike altında.
Ve asıl muhafazakarlar ülkeyi muhafaza etmesi gereken muhafazakarlar.
Şimdi iş şu hocam, şunu alıyorsun. Bu pek uymuyor ama bir elma üzerinden bu örneği verebilirdik. Bir elma, bir meyveyi alıyorsun, elmayı. Dışını parlatıyorsun, parlatıyorsun, parlatıyorsun.
İçi çürük.
İçi çürüyor, içini çürütüyorsun.
Kurtlar.
İçi çürüdükçe dışını parlatıyorsun. Sonra bir gün puf bitecek.
Bir örnek verelim mi? Sovyetler Birliği içi çürüyüp çöktüğünde kaç tane nükleer başlığı, en güçlü ordusu, dışarıdan müthiş görünen bir ülkeydi.
Evet.
Nasıl bir günde çöktü böyle?
Bir günde çöktü.
Bir günde. Çünkü içten yok olmuş, göçmüştü.
Şimdi onu anlatmaya çalışıyorum. Türkiye şu anda içeriden bu çürümenin gelecek kuşaklar üzerindeki, gelecek kuşak üzerindeki tehlikelerinin ne kadar büyük olduğunu düşündüğümüz zaman, efendim yarın kapımıza şu gelmiş, şunu yapmışlar bugün, kendimizi feda etmemiz gerekiyor. Bugün Türkiye'de aydın orta sınıf kendini feda etmek zorunda. Feda etmek zorundayız. Ha yarın Sayın Cumhurbaşkanı döndü. Ya ben geçmişte bunları bunları söylemişim. Aa, kameraya arkamı dönüyorum bu şekilde. Ben böyle böyle söylemişim. Biraz geçmişe dönüp ya ne yapıyoruz biz? Ya efendim demokrasiyi rafa kaldır, hukuk, adalet, kurumlar, kurallar filan. Ya ne yapıyoruz? Dönelim ülkemizi gerçekten geleceğe hazırlayalım dese amenna başımızın üstüne. Başımızın üstüne. Ha orada tek sıkıntım şu. Onu her zaman söylüyorum.
Bu kadrolar.
Hocam 40 kere dönmüşsün. 40 kere dönmüşsün. Yani 41. de inandırıcı olur musun? Ha derse ki ben de inandırıcı olurum, ben bunu başarırım. Amenna. Dön başar, ülkeyi kurtaralım.
Yap da nasıl yaparsan yap.
Bakın, bakın bugün Türkiye gidiyor. Türkiye gidiyor.
Asıl tehlikeye dikkat çektiniz. Asıl tehlike gerçekten bu eğitim sistemi, bu pozitif bilimlerden uzaklaşma. Çünkü bir gerçek var ki aynı Birinci Dünya Savaşı'nda yıkılan Osmanlı'dan sonra o kurucu kadro gibi, onların hepsi orta sınıf, onlar çiftçi çocuğuydu.
Evet, orta sınıf.
Onların hepsi orta sınıftı. Onlar üreten kesimin çocuklarıydı. Onlar gibi bir kurucu kadro pozitif bir, önce savaşta teknik olarak, ondan sonra ülkeyi kurarken teknik olarak hatasıyla günahıyla.
Evet. Evet. Evet.
Bak, teknik olarak bunlar orta sınıftı, düşünen, üreten kesimde.
Düşünen, üreten.
Biz fakir olabiliriz, açlığa mahkum olabiliriz ilerleyen süreçte, borçlarımız olabilir, bir sürü tehlikeyle, terör tehlikesiyle, bütün tehlikelerle karşı karşıya kalabiliriz. Ama bundan 30 sene sonra 10 tane genç çıkar, o dönemin teknolojisiyle 2 tane yazılım artık neyse bir şey yaparlar, dünyanın en zengini bir anda olabilirsin.
Aa.
Ama O gençleri üretecek sistemin kökünü kazırsan bittin.
Bak acı nokta var. Bugün yaşıyoruz.
Heh, Moderna bugünkü açıklaması değil mi?
Moderna. Aşıyı bulan biziz ya. Dünyada salgın hastalık, pandemi, aşıyı biz bulduk, biz.
Pfizer, BioNTech biz bulduk.
Biz bulduk. Ama
Nerede bulduk?
Almanya'da.
Almanya'da bulduk. 23 Nisan'da burada bir kız çocuğunu vermiştik. Almanya'ya gitmek istiyorum diyor.
Almanya'ya gitmek istiyorum. Ama biz ne olduk? Bak Türkiye aşıyı biz bulduk hocam.
Hı hı.
Türkiye olarak aşıyı biz bulduk. Ama biz bu aşıdan yeterince yararlanamıyoruz. Sevgili vatandaşlar, işte durumumuz ortada. Sahiplenemiyoruz. Aşıyı bulan kendi vatandaşlarımızı sahiplenemiyoruz. Gurur duyamıyoruz. Niye? Biz kaldık Çin aşısına. Kendi aşımızı alamıyoruz. Tırnak içerisinde ben buna öyle söylüyorum. Kendi aşımızı alamıyoruz. Çin aşısına gidiyoruz. Hocam her iş para işi değildir bak. Her işe para gözüyle bakmamak lazım. Burada milletin sağlığı söz konusu. Burada insanların canı söz konusu. Şu para işlerini en azından şu aşı maşı bu işlerde bir kenara atalım ya.
İnşallah atıyorlardır. Sadece toplum sağlığıdır.
Yani şu ülkenin geldiği ve geleceği durumu gördüğümüz zaman ben tekrar yani bu orta sınıf, bunun önemi kendimizi feda etme noktasında olmamız lazım. Yoksa bu ülke gerçekten yani ben bu zihniyette gittiğimiz zaman 3 yıl 5 yıl sonra ne olacağımızı düşünmek istemiyorum. Korkuyorum. Ha sadece şunu söyleyeyim. Şu faiz kararıyla da sevgili vatandaşlar, sevgili esnaf işçi, sevgili işçilik kesimi, alt kesim yani mavi yaka ve esnaf, faturayı siz ödeyeceksiniz.
Fatura yine bizde.
Kolay gelsin, afiyet olsun. Yani faturayı onlar ödeyecekler. Yani yapacak bir şey yok çünkü en fazla oy oranı oradan çıkıyor.